Hop! Hop! Giant ya! Oho!
Yes.
Fish on! Big one. Merhaba arkadaşlar, Katar'da üçüncü günümüz. Yeni bir ava başlıyoruz. Heyecanlıyız. Bugün biraz jigging, biraz da trolling yapacağız. Hayalimizdeki dev kingfish'i yakalamaya çalışacağız, doğru mu?
Aynen. En verimli yolu o çünkü.
Aynen öyle. Nasibimizi arayacağız. Ömer burada elinde çayıyla geldi, günaydın.
Çay.
Takımlarımız gidiyor. Aracımız. Good luck today.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Koca koca araçlar arkadaşlar. Burada biraz büyük motorlu dev araçlar tercih ediliyor. Nasır'ın da aracı burada. O da almış çayını geliyor.
Nasılsın? İyiyim.
Teşekkürler. İyiyim. Eyvallah.
Eyvallah.
Marina'ya geldik yine. Bakın arkadaşlar, dün şurayı göstermiştim size. Burada onlarca yüzlerce tekne suyun dışındaydı. Ee, sular yükselmiş. Şu an hepsi suyun içinde. Şuradan da belki anlarsınız. Burası bayağı alçaktaydı. Şu an epey su dolmuş. Gelgitleri varmış bu denizin ya. Eşyalarımız tekneye doğru taşınıyor. Deniz çok durgun, rüzgarsız. Hadi bakalım bugün neler yapacağız. Bugün yine Ömer'in tekneyle çıkacağız denize. Hazırlıklar tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, meraya geldik. Birazcık yapacağız. Biraz çaparıyla yemlik balık yakalayacağız. Sonrasında bugün günümüzün çoğunu dev kingfishlere ayıracağız. Sırtı çekeceğiz. Trolling yapacağız. Yani hadi bakalım.
Yeah.
Oo! Oo! Queen fish giant. Woo! Çekiyorum, çekiyorum. Sana çekiyor. Aa, ben de aldım.
Yes.
Evet. Ah, kaçırdım. Kardeşim aldı be. Bilge'nin oltasında çok büyük bir queen fish var.
Oh.
Of be. Balığa bak, of.
Take my line out.
Maşallah.
Şş, çok büyük ha. Oo. yedi sekiz kilosu var. Queen fish of a lifetime.
Kalam. Kalama bu arada kapalı bayağı.
O ilk atlamalarını umarım kamera almıştır o ilk atlamalarını.
Allah otuz beş otuz dokuzluk lider var üzerinde. yirmi libre.
Yavaş, sakin.
Okay, stay, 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 stay here.
Patient.
Yes, be patient.
Aynen. Arkadaşlar balığın büyüklüğüne bak. Balığın büyüklüğüne bakın.
We need gaff, I think.
Çok büyük. Hook.
Elle mi alalım, hook alalım, gaff.
Hook. Of be, of. Of. Kardeşimin balığına bak be. İşte bu.
Ohoho.
İşte bu. Al kardeşim, al. Aç telini. Ha. O ne be? İşte bu, işte bu. Tam bir canavar. Vay be. Süper. End of the day. Don't throw, don't throw. Woohoo!
Abi buraya atıyorum ben.
Koy oraya. Hı. Kanka güzel bir şey aldım ha. Woo!
Bak, you have any wipes for sure? Hadi baba ya bir.
Hı hı. Cherry.
İçeri neydi?
Good size cherry.
You see this fish I?
No, It's follow my jig.
You see this one? <laughs> But minus.
Yeah, yeah. I told you. Yeah, yeah. When you throw it,
They follow your jig.
Ah.
Sen ne aldın?
Cherry. Good size.
Nasıl bir
Hoppa. Biz de güzel bir cherry ile açtık siftahı. Maşallah maşallah.
Hey Jasem.
Of, çok güzel. Evet, yaklaşık bir yarım saat daha yol geldik. Şimdi Kingfish zamanı dediler. Şu an herkes çok odaklanmış durumda Kingfish'e. Değişik bir ekipman kuruyorlar gördüğünüz gibi arkada. Hiç kalama vermeden lambur lumbur çekecekler Kingfish'leri. Değişik bir sistem göstereceğim. Arkadaşlar şimdi çok değişik bir sistem yapıyorlar. yüz ellilik monofilament mesela ya da florokarbon her neyse ucuna kocaman bir rapala taktılar. Bakın burada çelikler var, kapkalın. Arkasında lastik var. Balık vurduğu zaman acımasızca kaç kilo olursa olsun, yirmi kilo da olsa traktör gibi bu matoforalarla çekecekler. Bir tane iskeleden, bir tane sancaktan iki takım indiriyoruz. Ee, canlı yem işine sonra geçecekmişiz. Önce sahte yemle.
Acımasız balık vurduğu anda zzz, daha tekneyi bile durdurmadan getireceğiz. Balığı kakıçlayıp içeri alacağız. Çok heyecanlıyım, bakalım bizi neler bekliyor. Bakın bir tane takım ucunda da şöyle bir kaşık var. Az öncekinde rapala vardı. Birinde de böyle bir kaşık var. Yani hiç özenmiyorlar ama demek ki bu şekilde tutuyorlar. Takımlar hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada lastikler var. Balık vurduğu zaman o uzun lastiği esnetecek. Sonra hiç acımadan langır lungur saracaklar. Çok ilginç. Almışız. Ama nasıl aldık bilmiyorum. Mataforaya bağladılar, çekiyorlar. Muhtemelen dev gibi bir balık geliyor. Bakalım göreceğiz. Çok heyecanlı. Bak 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 bak. Ya bu nasıl bir balıkçılık? Arkadaş. Balığımız geliyor. Ee, bazen su üstü yapıyor. Hala gördüğünüz gibi durmadık. Gitmeye devam ediyoruz.
Bu arada ticari bir metotmuş bu.
Evet, böyle günde yüz tane falan yakalayıp satıyormuş ticaret tekneler. Bunlar satmıyor gerçi. Bunlar yiyor. Ama hiçbir balığı ziyan etmiyorlar. Sıfır.
Geliyor, yaklaşıyor, çekiyorlar.
Can you guess the weight?
Seven.
Seven. Okay, great. yedi kilo falanmış. Ama nasıl anladı bilmiyorum. Lost? Really? Ah, kaçtı.
Release.
Olsun. Bayağı çabuk geldi. Bayağı çabuk geldi. Demek ki tutacağız. Tüh be, göreydik iyiydi. Bir tane daha aldık. Bakalım ne geliyor. Yani bayağı seri, biz sırtı çekmeye başladı on beş dakika falan oldu değil mi?
Evet.
İki vuruş. Yani bugün burayı et edebiliriz. Tam zamanıymış şöyle diyorlar. Tabii ki jig yapmak daha keyifli, daha profesyonel ama e, bu avcılık stilinde tecrübe etmemiz lazımdı. Göreceğiz bakalım. Kocaman bir balık geliyor. Vahşi dişler, canavar gibi. Kafasını kurutalım mı?
Vallahi olur. Öğreneceğiz o işleri, öğreneceğiz. Evet, arkadaş sarıyor burada.
Bekliyorum.
Bu şekilde. Hemen eliyle aynı çiftlikteki gibi ayarlıyor.
Is it big? Normal. Normal. Big? Not like this size.
Yeah, maybe it's.
How many kilo?
Ufak ufak bir şey geliyor diyorlar.
Guess.
Kilo tahmini al dedi.
ثلاثة كيلو خمسة كيلو.
beş kilo falan diyor. altı.
Three.
Ha, tamam.
Hamsa, hamsi.
Hamsa.
Three, four.
Arapçayı da öğrendik bu gidişle.
Three, four. Ha, okay.
Yani üç beş.
üç dört kilo küçük dedi. Olsun.
Bunlar.
Kamerada Bilge kendisi bugüne daha ilk atışında mükemmel bir queen fish'le başladı. E, buraya gelişlerimizde gördüğümüz en büyük queen fish'ti, o öyle söyleyeyim. Çok güzel. Olsun, o balığını aldı. Biz de şimdi kingfish'leri yakalayacağız.
İşin en zevk, işin en zevkli kısmı o balık bir de üç binlik makinayla geldi.
Evet, hafif takımlı tuttu.
O geliyor geliyor, görebiliyormuşuz.
Gel geliyor.
Bakalım. Gelişini görüyoruz.
Aynen.
Geliyor arkadan.
dört beş kilosu var.
Okey. Dikkatli olmamız lazım şu telden. Tele dikkat.
Bence bunda kepçeye bile gerek yok. Kaldırak, kaldırak.
Şu an liderdeler.
Kakıça gerek yok. Haydi, haydi, haydi.
Oh, ilk kingfish'imizi gördük. Oh, not bad.
Oo. Yes. Not bad.
Şov, şov, şov.
Perfect.
Maşallah. Süpersin.
Çok güzel be, çok güzel.
Rakib baba.
Dişlere bakın. Jilet, jilet. Çok tehlikeli. Dangerous. Çok çok arkadaşlar, öyle böyle değil. Bana eldiven var mı ya?
Bilemiyorum.
Neyse, güzel bir fotoğraf alırız artık bununla. Yine balık yakalandı. Mataforaya bağladılar. Yine balık yakalandı. Mataforaya bağladılar. Geliyor. Sanki daha gergin gibi tel. Bilemedim şimdi.
Soralım Raja. Guess how many?
Bigger.
ten kilo.
on kilo at least.
ten kilo. Bigger.
Deminkine üç kilo dedi. altı yedi kilo geldi. Buna on kilo dediğine göre bilmiyorum.
yirmi.
Arkadan gelecek balık.
Evet.
Oh, I see the fish. Çok uzakta balık göründü suyun üstünde. Bayağı tehlikeli diye kaptan bizi geriye gönderdi. I saw, I saw.
Geliyor.
Yeah. Sörf yaparak geliyor. Bence aynı boy. Daha büyük değil gibi. Arkadaşlar bu balığın dişleri jiletten daha keskin. Ee, çok tehlikeli. En çok insan yaralayan avlardan biri, öyle söyleyebilirim. Yani ne ara eli, etini kemiği kadar kesti anlayamaz. Aynı gibi göründü bana.
Bence daha büyük.
Ayak altında durmayalım. Ne de olsa buraya gelecek balık.
Balığı çıkardıklarında da yanında olmak istemezsiniz bence.
Aynen.
<laughs> Geldi balık geldi, aldılar.
Hop. Aynı boy, aynı boy.
Evet.
Nasıl?
Süper.
Göster. Şöyle, yandan şöyle güzel parlaklığını görsün. Dişlere bak. Aş-, aşırı tehlikeli. Be careful. Ama devam. Good job. Arkadaşlar kaptanımız dedi ki yeterli şekilde küçük balıkla avlandığınız. I said that you, you said enough for jigging, you will catch kingfish.
Yes. Sir.
And you did. Great captain, thank you.
Thank you. Thank you.
Arkadaşlar aynen dediğimi yaptı. İki oldu. Belki on tane balık göreceğiz, bilinmez. Ya nasip, buna da şükür. Biz öyle erken balık yakaladığımızda bazen çok gaza geliyoruz ama e, alakası olmuyor. Nasipte ne varsa o. Evet, yine jig'e döndük arkadaşlar. Trolling'i bitirdik. En sevdiğimiz kısım jigging. Of of of. Giant. Woohoo! Bu jig hepimize rekorlarımızı yakalattı, farkında mısın? Same jig again.
Evet.
Arkadaşlar Psycho'yu taktı, aldı, kaldır, up up up. Amazing fish bro. Aç yüzünü.
Bye bye.
Hop.
Güneş yaktı biraz ama olsun.
Kaldır, kaldır, kaldır. Of, bu ne be?
Hoppa.
Of, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Of, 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 of. Çok güzel, harikasın.
Devam.
Tebrikler, aldın canavar. Çak. Ya.
Oh.
Ah, lost. Hop. Lost.
Oh, oh. What the fuck? It's stuck?
Giant ya.
No, it's not. It's, it's not stuck.
No no, fish fish. Öyle stuck mı olur? Nasıl gitti görmedin mi? Benimki de büyük galiba. Yes.
You also did. Maybe we catch together maybe.
Yeah.
The same fish.
يلا يلا تمام ان شاء الله.
No. But you, uh, your fish is bigger.
Ah, double strike. <laughs> Ooh, Hamur again, I think.
Hı hı.
ان شاء الله.
No, it's going up. It's going up.
Maybe كوبيا.
Oh, very big. Oh, çok büyük oğlum ya.
كوبيا كوبيا.
Yo!
Oho! Queen fish double strike. No.
Ya, no, sen istesin.
No, no. Böyle mi?
No, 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 no.
Şöyle mi? Öyle mi? Böyle kanka.
Abi dur.
Sen salsana bana. Heh.
Oh!
Çok büyük lan seninki.
Çok büyük abi. Altı büyük makineyle çalıştırıyor.
Benimki ne kadar bilmiyorum valla.
Ah, from the tail I think. Yeah, yeah, I get it from tail.
Benimki de çok büyük. Ah, lost.
والله؟
No no. Him.
No, it's okay.
Kuyruğundan almış olabilirim. Ama abi bu kuyruk.
Oo, bir tane daha var bak. Kanka şey yapma, benimkinin üstüne geçmesin, yönlendir.
Ah, su kolay.
Queen, Queen.
Oh, kalk, kalk. Geliyor aynası gözüktü.
Queen, vallahi Queen. Hey yavrum be.
Geldi aynası.
Nice one. <laughs> Niye zıplamadı benimki hiç?
Bilmem.
Zıplayaydı iyi olurdu.
Balık burada. Aynası geldi. Kesecek, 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 kesecek.
Evet. I will release it. I will release it. I will release it. I don't want gaff. Okay.
Dur, dur.
No, no, I don't want it. I will release it. Salacağım arkadaşlar. O yüzden şey istemedim.
Ben saldım.
Kakıç istemedim.
<laughs>
بعدين blood blood.
Gel.
Kaçtı benimki.
Buradan alacağım abi onu.
Ama bendeki çok büyüktü abi. Ya da kuyruğundan bir yerinden yakalanmıştı.
Aynı boydu. Gördüm. Çok net bir şekilde.
Benimki biraz ters yakalanmıştı gibi geldi bana.
Evet, seninki ters yakalandı. O yüzden daha çok dövüştü.
Bot acayip sallanıyor bazen.
Kötü mü abi? Boyuta bak şunun.
Çok iyi, çok iyi.
Gayet güzel bence. I will take it from the tail. Şunu birisi alsın. Yes. Woohoo!
Helal.
Oh.
Çok güzel.
Nasıl kanka? Çok güzel ve harika. Güzel bir queen fish aldık. Ee, bunu burada yemiyorlar. Ee, geri salmak istiyordum zaten. O yüzden kakıç kullandırmadım. Silimcik kırk gram sardin. Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğim. Biraz casting yapalım bakalım. Deep Walker Volume iki. Haydi bismillah. Arkadaşlar jig avına yine ara verdik. Canlı yeme geçtik. Daha büyük kingfish'ler hedefliyoruz dediler. Our tackles are here. Oltalarımız burada arkadaşlar. İki tane canlı yem indirdik. Çok düşük süratle trolling yapıyoruz. Şimdi balıklarla oltayla mücadele edeceğiz. Daha profesyonel, sportif bir avcılık olacak. Nasır, how are you doing?
I'm waiting you.
<laughs>
Ben yanıyorum.
Team is happy. Let's see what will happen.
Bana verecek şey yok yani. Ama balık.
Adam aldı bak şak diye. Hop.
Yes? Hey.
Fish on.
Big one.
No, not big one. What is this new species for me? <laughs> Red hamur. <laughs> What is this?
شنينو.
Shneno. Is it tasty? Çok güzel bir balık yakaladım arkadaşlar.
Like hamur.
Sherry or something else?
I think trevally.
Trevally. Oh! I catch on the fall. Ah. Lost again.
Come.
Oh, barracuda.
Oo.
I think same.
Şey.
Barracuda.
Yeah, barracuda. Same.
شفنا.
Barracuda aldık arkadaşlar. Çok güzel. Atıyorum. Be careful.
No, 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 no. Out, out. We didn't need it.
Ne? Ha. Salıyormuşuz arkadaşlar. Salıyormuşuz. <laughs> İstedi. Hop, bilgi aldı.
Hoppa.
Ne aldı? Şeri aldı.
Şöyle aldık.
عطني ابيض
Poposundan.
Harikasın. Çok güzel maşallah.
جاسم ابيض.
Haydi rast gelsin kardeşim maşallah.
Ava devam.
Hmm, strike. Hoppa. <laughs> Alırım diyorsam alırım. <laughs> I'm not sure.
Not barracuda.
Yeah, yeah. Really? Kanka bununla fotoğraf alırım işte.
ايه trevally شعري.
No, no, not cherry.
Or trevally.
Trevally, yeah.
ما شاء الله.
With a big lure.
ما شاء الله. قشه.
Woohoo!
يلا.
Golden spotted. <laughs> Kanka gel yardıma. Arkadaşlar Katar'daki üçüncü günümüzü de inanılmaz keyifli bir şekilde bitirdik. Çok güzel balıklar aldık. Çok güzel balıklar da saldık. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel. Öncelikle hayalimizdeki kingfish'leri aldık bugün. Bir tane harika bir queenfish'imiz var. Ondan sonra hamurumuz var. Her şey harikaydı. Ee, teşekkür etmek istiyorum tek tek. Önce first Turkish, then English. Emer, İbrahim, Muhammed and Nasır. Ee, bizi burada çok güzel ağırladılar. Gerçekten inanılmaz. Bizi çok seviyorlar öncelikle ve çok cana yakınlar. Bunu gerçekten bilmenizi isterim. Daha inşallah çok güzel avlarımız olacak. I wanna thank you for uh, to all of them.
Most welcome.
It was amazing. Uh, we catch our dream fish again thanks to you.
Most welcome.
Elhamdülillah, maşallah.
You're welcome anytime.
Thank you.
Thank you guys.
Do you wanna say uh, something to Turkish people?
Yeah, of course. Welcome to Qatar.
<laughs> Habibi, come to Qatar.
Welcome to Qatar. Come and Yeah.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.